Evet sevgili arkadaşlar, zeka sorularıyla İngilizce serimize devam ediyoruz. A lawyer argued for one million dollars damages based on the following claim. Bu cümlede lawyer biliyorsunuz ki avukat demek. A lawyer bir avukat. Argued talep etmek demek. Argue talep etmek demek. Ne talepte bulunmuş? bir milyon dolarlık hasar için talepte bulunmuş. Yani bir milyon dolarlık tazminat talep etmiş. Burada based on the following claim diye bir ifade var. Based on dayalı olmak, dayanarak e, anlamına geliyor. Yani e, aşağıdaki the following claim, aşağıdaki e, iddiaya dayanarak, aşağıdaki iddiaya dayanarak bir milyon dolarlık tazminat talep etti. His client went to an art museum. Onun e, müvekkili, yani müvekkili bir sanat müzesine, bir sanat müzesine gitti. Buradaki to E A, e, şu E A'yı bu to veriyor arkadaşlar. Şimdi burada where ki orada demek. Tabi burada tam o şekilde çevrilmemiş ama ki orada o gördü bir tablo. Bu of in ın eki demek. In ın eki. Yani Maria Antoinette'nin bir tablosunu gördü. Maria Antoinette neredeymiş? Bir giyotindeymiş. Bu on d da eki demek arkadaşlar. Yani bir giyotinde Maria Antoinette'nin bir tablosunu gördü. He fell asleep and dreamed of the painting. O, burada o'yu biz e, Türkçe'de pek söylemiyoruz. He fell asleep, uyuyakaldı ve dreamed of, rüyasını gördü. Neyin rüyasını gördü? Tablonun rüyasını gördü ya da rüyasında tabloyu gördü. At the museum's closing time, müzenin kapanma zamanında, müzenin kapanış saatinde a guard, bir muhafız ya da gardiyan, tapped him on the neck. Tapped him on the neck. Neck boyun demek, tap de hafif hafif vurmak demek. Boynuna hafifçe vurdu. Ona vurdu. Neresinden? Boynundan. Yani boynuna hafifçe vurdu. Bu just as de e, şu just as iken demek. Ne yapar iken o? O rüyasını görürken neyin? E, giyotinin. Giyotin ne yaparken? Behead kesmek demek arkadaşlar.
Ee, Mario Antonetti'nin kafasını keserken ya da Mario Antonetti'nin kafasını kesen giyotin diye de bunu e, anlamlandırabiliriz. Mario Antonetti'nin kafasını kesen giyotinin rüyasını görüyor iken müzenin kapanış saatinde bir e, gardiyan onun boynuna vurdu. Müvekkilinin Mario Antonetti'nin kafasını kesen giyotinin rüyasını görürken boynuna hafifçe vurdu. Buradaki e, şu müvekkilinin e, kelimesine karşılık gelen him. Yani bir guard tapped him, ona vurdu. Müvekkilinin boynuna hafifçe vurdu. Ne yaparken? O Mario Antonetti'nin kafasını kesen giyotini rüyasında görürken. Bu vuruş, bu tap yani hafif vuruş, provoked, e, neden olmak demek, sebep olmak. Provoked neye sebep oldu? Immediate cardiac arrest. Ani kalp durmasına sebep oldu. Ve a fatal heart attack, ölümcül bir kalp krizine e, sebep oldu. Immediately following, hemen ardından demek immediately, takip eden, hemen ardından takip eden ölümcül bir kalp krizine sebep oldu. Ölümcül bir kalp krizine. Hemen ardından takip eden de diyebiliriz. Hemen ardından takip eden ölümcül bir kalp krizine neden oldu. Çünkü çünkü o, burada bir o koyabiliriz aslında. Çünkü o associate ilişkilendirmek demek. Yani o he associated the tap. O ilişkilendirdi vuruşu, bu with ile demek, ne ile? Giyotinin bıçağı ile. Blade bıçak demek. O e, çünkü o musluğu, e, pardon bu musluk değil, vuruş demek. Vuruşu giyotin bıçağıyla ilişkilendirdi. Çünkü o ilişkilendirdi vuruşu giyotinin bıçağı ile. Çünkü o vuruşu giyotin bıçağıyla ilişkilendirdi. Why did the judge dismiss the case? Judge hakim demek biliyorsunuz. Dismiss de reddetmek demek. Case de dava demek. Yani hakim davayı neden reddetti? Yanıta bakalım.
If eğer demek biliyorsunuz. If the client died in his sleep. Eğer, eğer müvekkil uykusunda ölmüşse there would be e, olurdu, olacaktı gibi anlamlara gelir. No way, hiçbir yolu, hiçbir yol demek. No hiçbir demek biliyorsunuz. No way of knowing what he was dreaming. Yani bilmenin, bu of in ın demek. Bilme işinin eyleminin, yani bilmenin hiçbir yolu olmazdı. Neyi bilmenin hiçbir yolu olmazdı? Onun ne rüya, rüyada ne gördüğünün. Yani müşteri uykusunda ölürse, müşteri değil bu da, müvekkil. Müvekkil uykusunda ölmüşse rüyasında ne gördüğünü bilmenin hiçbir yolu olmazdı. Okay. A lawyer argued for one million dollars damages based on the following claim. His client went to an art museum where he saw a painting of Mario Antonetti on a guillotine. He fell asleep and dreamed of the painting. At the museum's closing time, a guard tapped him on the neck just as he dreamed of the guillotine beheading Mario Marie Antoinette. The tap provoked immediate cardiac arrest and a fatal heart attack immediately following, because he associated the tap with the guillotine blade. Why did the judge, why did the judge dismiss the case? If the client died in his sleep, there would be no way of knowing what he was dreaming. Evet, burada bitiyor arkadaşlar e, zeka sorumuz. E, tekrar.